Evet, buradaki sorumuzda arkadaşlar kat sayısı verilmiş. Hangi katta hangi daireler var onlar ifade edilmiş. Sorumuzda 15. kattaki toplam oda sayısı 15. kat n 10'dan büyük olduğu zaman burada yerine koyacağız. O zaman 15. kat için bu satırı kullanacağız. Daire sayısını buluruz. Oda sayısını da sonra bulacağız. Daire sayısı n yerine 15 koyarsam 10 tane daire vardır. Her bir dairedeki oda sayısı da n yerine yine 15 koyduğum zaman 15 ile 2'yi çarptığım zaman 30, 22'yi çıkart. Her birinde 8 daire varsa 10 tane dairede 10 çarpı 8'den 80. Her birinde 8 oda varsa 10 tane dairede 10 çarpı 8'den 80 oda vardır. 8. kat 8. kat 8 10'dan küçüktür. O zaman 8'i burada yerine koyacağız. 8 kere 2 16, 3 daha 19. 10'dan 8 çıkarttık 2. O zaman burada 19 tane daire var. Her dairede de 2 oda varsa o zaman 19 çarpı 2'den 38 tane oda vardır. Çıkartırsak 10'dan 8 çıktı 2, 7'den 3 çıktı 4. 42 tane oda fazlalığı vardır. Cevap da D şıkkıdır.